Bu eğitim kanalı kar amacı gütmez, videoların tümü reklamsızdır. Merhaba. Bu sene sınıfta kalma var mı diye bana çok sayıda soru geliyordu. Ben de hepsine şunu söylüyordum. Sınıf geçme sistemi değişmedi. Bize aksi söylenmediği sürece bu sistem geçerlidir diyorduk. Şu an Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre sınıfta kalma bu senede yok. Geçen seneki sistemin benzerini bu senede yapacağız. Ne olacak bu sistemde? Herkes bir üst sınıfa geçecek. Şimdi detayları incelemeye başlayalım. Matematikten kaldım, tarihten kaldım gibi bazı arkadaşlarımız özel sorularla sordular bana. Hepsini ayrı ayrı cevaplamaya çalıştım. Bu şekilde ders adlarının bizim için önemi yok. Biz hangi okul türündeysek ve hangi derslerden kaldıysak baraj ders mi değil mi onları incelememiz gerekiyor. Bunun için de alt kısımda baraj ve sorumluluk videoları ile ilgili videolarımız var. Detaylı biçimde hepsini anlatmaya çalıştım. Orayı inceleyebilirsiniz. Videoyu dikkatli izlediğimiz zaman zaten kafamızdaki soruların tamamı cevap bulacak. Buna inanıyorum. Ama yine de cevabını bulamadığınız sorular olursa her zaman yorum bölümüne yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Ancak bu videoda cevabı olan soruları lütfen sormayın. İkinci dönem sınavına girmeyen arkadaşlarımız için öncelikle konuşalım. Bunları ikiye ayırdım. Birincisi ortalaması ellinin üzerinde olanlar, bir de ellinin altında olanlar var. Şimdi ilk dönem ortalaması ellinin üzerinde olan arkadaşlar için konuşuyorum. İkinci dönem sınavına girmeyip ilk dönem ortalaması da ellinin üzerinde olanlar için konuşalım. Baraj derslerden kaldı mı? Bunu soracak arkadaşımız. Eğer kalmadıysa hiçbir problem yok. Kaç tane zayıf olursa olsun, dokuz tane on tane hiç fark etmez. Hepsini geçmiş sayılıyor. Tertemiz bir biçimde bir üst sınıfa geçiyor. Baraj derslerden kalmış olabilir. Hiç problem yok. Baraj derslerden kaldıysanız o zaman sadece baraj derslerden, yani edebiyat ve benzeri derslerden Eylül ayındaki sorumluluk sınavlarına giriyoruz. Bunlardan bir tane elli almamız yeterli. Her seferinde girebiliyoruz. Senede üç defa girebiliyoruz. Yine detaylar sorumluluk videosunda var. Oradan hepsini öğrenebilirsiniz. Bir kere elli almanız yeterli. elli aldığınız zaman o dersi de geçmiş oluyorsunuz. Diğer dersler ne oluyor? Diğer kaldığınız dersler ne oluyor? Onları yine geçmiş sayılıyorsunuz. Hiçbir problem yok. Sadece baraj derslerden Eylül ayındaki sorumluluk sınavına girmeniz gerekiyor. Ve yine üst sınıfa geçiyorsunuz. Bir de ikinci dönem sınavına girmeyecek arkadaşlarımız için ilk dönem ortalaması ellinin altında olanlar. Çok kritik durumdaydılar bu arkadaşlarımız ancak şu an öyle bir durum yok. Rahat edebilirler. Başarısız olduğu bütün derslerden sorumluluk sınavına girmeleri gerekiyor. Yine korkmasın bu arkadaşlarımız. Eylül ayından itibaren giriyorlar. Senede üç defa girme hakları var. Mezun olana kadar geçme vakitleri var ve ayrı ayrı hepsinden bir kere de elli almak yeterli. Siz yirmi ile bile kalmış olsanız elli aldığınız zaman o dersi geçiyorsunuz.
Ve bir üst sınıfa yine geçmiş oluyorsunuz. Şimdi dilekçe vermediği halde sınava girmeyenler var. Dilekçe vermediler onlar. Zaten beni sınava almazlar, sınava kafama göre girmem diyenler olabilir. Maalesef bunlar yanılıyorlar. Bu arkadaşlarımız için hala şans olabilir. Okul idareleriyle konuşsunlar. Bazı okullar çünkü sınavı geç başlatabiliyor. Okul idaresi belki de arkadaşımızın sınavını yapmaz. Veli iletişime geçerek kısa bir süre içerisinde bu işi halledebilir. Bu arkadaşlarımız sınava giriyormuş gibi kabul ediliyor. Yani siz dilekçe vermediniz ve sınava girmediniz. O zaman ikinci dönem notlarınızın hepsinde G yazacak. G yazdığı zaman sıfırla değerlendirilecek. Yani birinci dönem atıyorum ortalamanız elli ise ne olacak? Sıfırla toplanıp ikiye bölündüğü zaman yirmi beşe düşecek. Yani genel ortalamanız oldukça düşecek ve çok sayıda sorumluluk dersiniz oluşabilir. O yüzden bir şansınız varsa e, deneyin. Okul idaresiyle tekrar konuşarak ikinci dönem sınavlarına girmek istemediğinizi velinizle iletin. Belki size yardımcı olabilirler. Hala geç kalmış olmayabilirsiniz. Ama yine bu durumda olan arkadaşlarımız da G yazsa bile hepsine yine bir üst sınıfa geçmiş oluyor. İkinci dönem sınavına girecek olan arkadaşlarımızı konuşalım. Bunlardan sınav sonucunda iki tane sınavı artık girmiş oldu diye düşünüyoruz. İki dönem ortalaması ellinin üzerindeyse bu arkadaşlarımız şu soruyu soruyorlar kendilerine. Baraj derslerden kaldım mı? Baraj derslerden kalmadıysa kaç tane zayıf olursa olsun hepsini geçmiş sayılıyor ve bir üst sınıfa geçiyor. Baraj derslerden kaldıysa sadece baraj derslerden Eylül ayındaki sorumluluk sınavlarına giriyor. Kaldığı diğer derslerin hepsini de geçmiş sayılıyor. Kural çok basit aslında. İkinci dönem sınavına girecek olanlardan sınav sonucunda iki dönem ortalaması, birinci ve ikinci dönemin ortalaması ellinin altında olan arkadaşlarımız için başarısız olduğu bütün derslerden sorumluluk sınavına girmesi gerekiyor. Bunlar isteniyor. Ne yapacak bu arkadaşlarımız? Eylül ayından itibaren sorumluluk sınavlarına girecekler. Mezun olana kadar geçme vakitleri var. Ayrı ayrı hepsinden bir kere elli almak yeterli. Senede de üç defa sorumluluk sınavları yapılıyor arkadaşlar. Baraj ve sorumluluk videoları yine aşağıdaki açıklamalar bölümünde detayları oradan erişebilirsiniz. Yine bu arkadaşlarımız da bir üst sınıfa geçiyorlar. Proje ödevleriyle ilgili detaylar netleşti. İlk başta biz e, bunun sayılacağını düşünmüştük. O şekilde kabul etmiştik. Çünkü ödevlerin notları sisteme girilmişti. Ancak bize gelen yazıda bu notların geri çekilmesini istediler. Yani ikinci dönem sınavlarına girmeyen arkadaşlarımızın proje ödevlerinin notları girilmiş olsa dahi siliniyor. Ama ikinci dönem sınavlarına girecek arkadaşlarımız için projeler hala geçerli. İstediğim derslerin sınavına girsem olur mu? Bazı arkadaşlar da bunu söylüyorlar. İşte matematikten ya da edebiyattan bu sınava gireyim, ben sorumluluklarla uğraşmayayım diyen arkadaşlarımız olabiliyor. Bu arkadaşlarımız için ders seçme şansı yok. Ya hepsine giriyorsunuz ya da hiçbirine girmiyorsunuz. Daha önce de bunu söylemiştik zaten. Özetimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım kafanızdaki soruların bir kısmı daha cevap bulmuştur. Görüşmek üzere, kolay gelsin.